Nilüfer Belediye'mizin YouTube kanalına hoş geldiniz. Nilüfer'imizin şirin mi şirin köyü Ürünlü'deyiz. Ürünlü Kadın Derneklerimizi tanıtacağız sizlere. Biberiyle ünlü bu köyümüzde bakalım kadınlarımız neler yapıyor. Ürünlü Köyü Kadın Derneği Başkanı Melek Dikme yanımızda. Melek Hanım hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bugün e, ürünlerini tanıtacağız. Neler yapıyorlar e, onlardan bahsedecek Melek Hanım bize.
Evet.
Şimdi Melek Hanım, e, Ürünlü köyünüzün e, biberi meşhur bildiğimiz kadarıyla ve buradan da yola çıktınız.
Evet.
E, o kadın derneğinizin oluşumu ve biberle buluşmanız, o ürünleri nasıl tasarladınız onları bir öğrenebilir miyiz?
Derneğimiz iki bin on bir yılında kuruldu. Ee, bir halk eğitim kursumuz vardı. Orada böyle bir şey kurulmasına muhtarımız teşvik etti. Başladık. Baştan çiğ börek gözleme olarak cuma günleri köyümüz çok yoğun oluyor. Üniversitedeki hocalarımız geliyor. Onlara başladık. Yavaş yavaş dediğiniz gibi biberimiz meşhur olduğu için turşuyla giriş yapmak istedik. Turşumuzu yaptık. Turşumuz tutuldu. Ee, daha sonra da işte taleplere göre erişte,
Biber turşusu değil ama sadece.
tabii ki karışık turşu ama şu anda daha mevsimi olmadığı için, daha diğer ürünler çıkmadığı için elimizde sadece bu biberlerden var.
Karışık turşu. Hı hı.
İşte çilek çıktı, çileğin reçelini yaptık.
Çok güzel.
Domatesler başladı, yeni yaptık salçalarımızı.
Evet, biz çekimlerini de yaptık hatta salça yapıyorlar şu anda.
Evet. Evet.
Ee, güzel kazanlarda kaynatılıyor.
Evet.
Şu an e, salça mevsimi. Güzel domatesler e, artı bir de biberle karıştırıyorsunuz değil mi?
Evet. Şu anda Nilüfer Bostan Tarım Kooperatifine üretim yapıyoruz.
Evet, Nilüfer Belediye'mizin Tarım Kooperatifi.
Evet, Nilüfer Belediyesi'nin. Şimdi onlardan gelen talebe göre hareket ediyoruz.
Hı hı.
Erişte zaten normal yapıyorduk. Sade eriştemiz var. Onlar kuskus istedi. Kuskusa başladık.
Çok güzel.
Kuskus sadece köy yerlerinde Ramazanlarda olur aslında. Oruç tutabilmek için sahurda yerler bunu.
Hı hı.
E, tarhana her köyün olduğu gibi bizim de tarhanamız var. Manav tarhanası.
Çok güzel. Hı hı.
Renkli erişte üretiyorduk fakat ıspanak, domates ama ama şu anda yok.
Brok brokoli ne var?
Brokoli yok içinde.
Yok, değil.
Şu anda evet bostana pancar, e, ısırgan, ıspanak, havuç, e, bal kabağı.
Yeşil görüyorum. Isırgan. Çok güzel.
Çok evet yani bir, ben ona şey vitamin deposu diyorum.
Karışık, değil mi? Harika. Evet, harika. Bakın şöyle göstereyim.
Evet.
Müthiş.
Bahçemizden de organik şeylerimiz, hiç ilaçsız nanelerimiz, onları da kuruttuk.
Çok güzel. Bir de burada incir reçelimiz var.
O incir reçeli var. Çok güzel bir lezzet.
Evet. Bu e, özellikle e, siz tavsiye ettiniz.
Olmamış ham yemişten. Evet.
E, biz de buradan tavsiye edelim. Yeşil incir reçeli harika gözüküyor.
Evet.
Bir reçelimiz daha vardı ama o şu an elinizde olmadığı için ama ondan bahsetmek istiyorum.
Evet. Evet.
Acı biber reçeli sevgili izleyenler. Müthiş bir tadı var. Siz ilk yaptığınızda bana tattırmıştınız.
Evet. Evet.
Hiç unutmuyorum. Ee, ben çok şaşırdım. Hani e, acaba hoşuma gider mi dedim ama e, ağızda bıraktığı tat çok güzel.
Değişik, evet. Değişik bir tat.
Tavsiye ederiz. E, size hatta ulaşabilir sevgili izleyenlerimiz.
Tabii ki, tabii tabii.
E, biz telefon numaranızı paylaşacağız sizin isteğiniz üzerine.
Tabii.
Ürünlü Köyü Kadın Derneği'nden siparişlerinizi verebiliyorsunuz. Ekmek yapıyorsunuz bir de bugün.
Tabii. Her gün ekmeğimiz var.
Çok güzel.
Bayramlarda çöreklerimiz var. Düğünlere lokum yapıyoruz.
Bir de e, köyünüzün tanıtımında büyük rol oynadınız. Şimdi yıllardan beridir e, Melek Hanım'ı biliyoruz, e, derneğin başında.
Evet.
Derneğiyle birlikte e, köyü için, köyünü tanıtmak için, köyündeki kadınlarını kalkındırmak için çok uğraştı. Didindi yıllar boyunca ve sonunda e, hedefine ulaştı, başardı.
Başardık. Evet, başardık.
Tebrik ediyorum sizi, hanımlarınızı tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Güzel bir festivaliniz var, Ürünlü Biber Festivali.
Evet.
E, Nilüfer Belediye'mizin düzenlediği ve sizlerin de büyük katkılar sunduğunuz harika e, yemekler, biberli yemekler çıkıyor orada ve bu yemekler e, Kadın Derneğimizin üyelerinin ellerinden birçoğu genellikle.
Evet. Evet. Evet.
Bu seneki e, durum nasıldı?
Çok güzeldi bu sene, katılım çok güzeldi. Biber Festivali'ne katılım çok güzeldi. Yemek yarışmamız da güzeldi. Çok fazla katılım yoktu ama e, malum yaz ayı, herkesin işi var. Ama yine de güzel bir yarışmaydı. Güzel oldu. Çok değişik tatlar çıktı.
Biberiyle ve artık festivaliyle de ünlü olan Ürünlü Köyümüzün Kadın Derneği'ni tanıttık sizlere bu hafta. Yine bir başka kadın derneğimizi tanıtmak üzere yeniden birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.